Bak. Ya bu çocuk ne böyle lan? Başlangıçtan beri laglı bu lan. Oğlum kicklesem gene gelecek. Banlasam banlayayım bari. Şimdi önüme geçmeyin. Önüme geçmeyin. Ben servise gireceğim. Açılın bakayım. Açıl bakayım. Açıl. Açıl. Eyvallah. Ben servise gidiyorum lan. Sikerim belanı sana. Siz çarpışın burada. Sıçtınız ağzıma zaten. Bak adam adam kaynıyor servis adam. Nerede lan bu servis? Buradan dönüyoruz abi. Serviste kırmızı nokta var. Benim arkadaş var. Kim acaba bu? Oğlum var ya konvoyun yüzde dokuzu burada ha. Allah kahretmesin seni. Kim lan o, benim arkadaşa benziyor. Dur arkasına gideyim hemen. Servis, bakım. Evet ona. Verdik parayı arkadaşlar. Teknoloji çok hızlı. Oğlum ilk ben çıkacağım lan. Lan parasıyla değil mi lan? Açıl. Açıl. Evet, konvoya geri döndük mü hemen basıyoruz arkadaşlar. Hemen hemen. Ha, bak Storm. Bu az önce karıştıran ortalığı eleman. O kırmızı kim abi ya? Yabancı modlardan mı acaba benim arkadaş?
Şuradan hemen sokayım kendimi ben sola. Abi yemin ediyorum öf. Manyak sürüyorum ya. Şuraya bak. Burası ne olmuş gene ya? Buradan sağa mı döneceğiz amına koyayım? Niye burası tıkalı? Kırmızı nerede abi? Kırmızıyı kaybettim ben ya. Amına koyayım kırmızı. Bak bak laga bak elemandaki. Allah'ım ya. Oğlum dur lan, bu benim arkadaş galiba, çekil. Burada mola mı veriyoruz? Niye buraya girdik? Amına koyayım, niye duruyoruz burada? Abi çocuk benim arkadaş ha. Allah. Tabelayı kırdı. Oğlum buraya niye girdim ben ya? Ulan bu Alex var ya, arkadan bana bir çakacak şimdi. Uf abi dehşet gidiyorum ya vallahi. Oğlum var ya manyak sürüyorum ha. Açılın. Kaçak T V geliyor, açıl. Arkadaşlar gördüğünüz gibi konvoy bayağı kalabalık. Ee, lag çok fazla onun yüzünden. Ya şu lag olmasa var ya bu oyun acayip zevkli olur da. Kasma sıkıntısı var. Sen sağa geçene kadar o lagla. Kardeş. O lagla sen sağa geçene kadar. Ben seni sağdan sola geçerim be. Heh, Hasan Pikachu Hasan be. Ulan Pikachu Hasan, bir saattir seni arıyorum lan. Bir saattir seni arıyorum lan Pikachu. Allah'ım Pikachu seni. Herhalde sol şeritten gitmek yasak ya bu konvoyda, herkes sağdan gidiyor, yoksa karışırdı yine ortalık. İlla ki birkaç kişi vardır ortalığı karıştıracak ama herkes birbirini takip ediyor. Helal olsun be. Ne basıyorsunuz lan kornaya? Adminim oğlum ben. Admin, admin.
Burada biraz. Abicim adminim ben, mal mısın ya? Oğlum adminim lan ben, sen admini nasıl kilitliyorsun? Sıçacağım şimdi senin ağzına. Bekle lan, oyunu bir restart atayım. Arkadaşlar gidiyorum. Birleştireceğim videoyu. Geldim arkadaşlar, şunu kapatayım hemen. Azıcık ağzına sıçtım chatten. Bir de şaşırdı, admin olarak bilmiyor herhalde. Daha listeyi bilmiyor, admin yapmışlar bunu. Şaşırdı biraz. Beni oyuncu sanmış, ondan atmış falan falan işte. Diğer adminler de boş ver kaçak maçak dediler. Öyle. Şuradan ben bir geçeyim ya. Allah. Ön tarafı sürttük. Admin abi, admin. Aa, burada gene bir staff vakası. İçeri geç. Lan benden başkası yol vermez buna. Burada gene crash vakaları olacak galiba. Oha, beyaz çizgi yolun içine gidiyor lan. Gittikçe soldaki. Hadi lan hadi, bir kişiyi geçeceksin alt tarafı. Allah'ım ya Rabbim ya. Allah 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 Allah. Çarpan çarpana. Öndekine çarpın ama sağın önüne kırmayın sağdakine. Benim yaptığımı yapmayın yani. Yapmayın. Buradan döneceğiz, döneceğiz.
Dönüyoruz. Hı, geliyoruz, az kaldı. Ay, burası gitmiyor arkadaş, ilerlemiyor ya. Bu Volvo'ları da bana doğru geliyor sanıyorum ha. Korkuyorum bazen. Haydi haydi. De. Şu demirlikler olmasa var ya. Benim durma noktasına geldi kodumun konvoyu. Amına koyayım, İstanbul'da böyle trafik yok. Hadi ya. Hadi lan. Devam devam devam. Oğlum bu sol tarafa niye geçti lan? Kaçak abi. Chatten yazıyor. Kaçak abi yazıyor. Ulan bu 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 kasıyordu ha. Vallahi bu bok ediyordu konvoyu.
Biraz yavaş gideyim de. Burası tamamen durmuş ha. İşte görün arkadaşlar konvoyun uzunluğunu. Size. Artık iyice şehre yaklaştık. Geçerdim de benzinliğe girecekler var şimdi, sıçmayayım ağzına hepsini. O yüzden. Adam görmez şimdi, sola geçer. Ağzımızı sıçar yani. Uppsala. Uppsala'ya mı gireceğiz abi buradan? Ha, üstten geçeceğiz, şeye girmiyoruz. Burada kim bu? Admin arkadaşımızın yanına çekelim azıcık. Şöyle fotoğraf atölyesine bir bakalım. Bu kamera olayını düzeltmişler mi diyecektim de düzelmemiş abi. Şöyle bir resim alayım, hatıra olsun. Kardeşim. Şunu da kapak resmi yaparız ha şöyle. Vallahi videoya çakarız yani. Vallahi tam çıkacaktım, o da sağ olsun. Hemen rahat geçmemi sağladı. Evet arkadaşlar. Aa, bok gibi yerde solladım. Neden? Çünkü sağa döneceğiz. Dın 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 dın. Buraya niye çarpı koymuşsunuz kardeş? Buradan geliş yok mu aşağıdan? Aşağıda da yol var. Oraya nasıl çarpı koyuyorlar ya? Aa, yolun devamı yok herhalde. Ha, aynen. Açıl lan. Admin geliyor. Açıl. Açıl ulan.
Lan çarpacağım hadi. Ağzına sokayım seni. Arkadaşlar niye böyle bir ileri bir geri gidiyorum? Admin kick dedi, geriye gittik. Hasan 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 aman aman. Konvoyu gösteriyorum arkadaşlar size o yüzden. İleride dönüş var mı? Yok. Ben gene geçeyim abi sol şeridime. Abi dehşet gidiyorum ya o. Ne basıyorsun lan? Ağzına sokayım, ağzına sokayım, ağzına sokayım. Sinyal yok, sola bakma yok. Hiçbir şey yok. Ha bu, bu attı işte amına koyayım. Ha, atsana lan şimdi. Oğlum var ya yol dehşet akıyor ya, akıyor, akıyor. Doğru gidiyorum değil mi? Dönemeç falan yok. Viraj yok.